Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Yayınlanan fotoğraflarının Kerem Bürsin ve İspanyol oyuncu ve şarkıcı Stefania olduğu iddia edildi arkadaşlar. Ancak sosyal medyada yayılan Kerem Bürsin ve İspanyol oyuncu şarkıcı e, Stefania el ele tutuşu, tutuştukları fotoğrafın eski ait olduğu ortaya çıktı ve Kerem Bürsin gazetecilerin haberine göre Bürsin'in ise şu sıralar eski aşk Hande Erçel ile barıştığı ve çift ilişkilerini bir şans daha verdikleri doğrulandı arkadaşlar. Kanalımda kalmayı unutmayın ki anında Kerem Bürsin ile Hande Erçel'in yepyeni görüntülerini sizlere sunabileyim arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.